Merhabalar, bugün sizlerle birlikte C++'ın code::blocks IDE'sinin kurulumunu göreceğiz. Dev-C IDE'sini daha önce kurmuştuk. Bunun kurulumu da yine ona benziyor fakat birçok kurulum dosyası olduğu için farklı seçimler bazı problemlere sebebiyet verebiliyor. En kolay kurulum nasıl yapılır? Bunu hep birlikte görelim. Öncelikle Google'a code::blocks yazıyoruz ve ilk çıkan aramaya tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi CodeBlocks'un web sitesi açılıyor. CodeBlocks tamamen açık kaynak bir proje. Codeblocks.org web sitesinde Download sekmesinin altına tıklıyoruz. Download sekmesinin altına tıkladıktan sonra karşımıza burada Download the Binary Release diye bir seçenek çıkıyor. Bu seçeneğe tıklayarak buradan bizim için uygun olan seçeneğe tıklıyoruz. Burada karşımıza Fuse Hub ve SourceForge.net seçenekleri çıkıyor. Fuse Hub'dan Windows 64 bit Including Compiler olanı seçiyoruz. Burada eğer Windows 64 biti seçerseniz veya bunu Including Compiler, yani içeriğinde compiler içermeyen bir versiyonu seçerseniz compiler'ı kendiniz kurmanız gerekir. İşte sorunlar da genelde burada çıkar. Hem mevcut kurulu bir compiler'ınız yoksa sadece IDE'yi kurmuş olursunuz. IDE'yi şuna benzetebilirsiniz. IDE bir yazma editörüdür. Gelişmiş bir editördür. İçerisinde sizin kod yazmanız için gerekli araçları içerir. Fakat işi yapan şey derleyicidir ve bu derleyici gerek Dev-C IDE'sinde olsun, gerek code::blocks IDE'sinde olsun, gerekse Visual Studio Code IDE'sinde olsun aynıdır. Arka planda derleme işlemini aynı compiler'lar yapar. Bu compiler'lar bazılarında bütünleşik olarak gelir, bazılarında ayrık olarak gelir. Biz burada ayrık olarak geldiği zaman kendimizin derleyeceğimizi, kendi compiler'ımızın olduğunu belirtirsek eğer farklı olarak kurulumlar yapabiliriz. Ama buna gerek yok. Eğer ilk defa kuruyorsanız burada Including Compiler'ı seçmenizde fayda var. Çünkü ekstra bir ayarla uğraşmayacaksınız. Daha öğrenmeye yeni başladığınız için compiler kısmındaki ayarlar size zor gelebilir veya kafanızı karıştırabilir veya programlama dilinin zor olduğu kanısı sizde oluşabilir. O yüzden buna gerek yok. Buna tıkladıktan sonra download sekmesinden buradan indirildiğini görebiliyoruz. Daha önce ben indirdim. O yüzden hemen indirildikten sonraki aşamaya geçiyorum. Kuruluma tıklıyorum. Kuruluma tıkladıktan sonra bana yine izin vermek istiyor musunuz diye bir seçenek çıkarıyor. Evet diyerek açıyorum. Arkadaki pencereyi kapattım. Setup kısmı çıktı. Burada normal Next ve I agree seçeneklerini işaretliyorum. Buradaki bütün seçeneklerim işaretli şekilde geliyor. Burada şurada Core Plugins'in içerisinde Compiler plugin'ini de görebilirsiniz. Next diyorum. Burada kurulacağı dizini işaret ediyor. Bir değişiklik yapmadan install diyorum. Ben daha önce kurduğum için burada daha önceki klasör mevcut, bunu kurayım mı diyor. Siz de bu demeyebilir ilk defa kuruyorsanız veya üzerine kuruyorsanız tekrar çıkabilir. Önemli değil. Evet diyerek geçiyoruz ve kurulumumuz tamamlanıyor. Yürütmek istiyor musunuz diyor CodeBlocks. CodeBlocks evet, yürütmek istiyorum diyorum ve şu anda karşıma CodeBlock editörünü şu şekilde çıkardı. Ben bunu şu kendi pencereme uygun bir şekilde şu şekilde ayarlayayım. CodeBlocks editörü bizim daha önce kullandığımız diğer editöre benziyor. Dev-C editörüne benziyor. Burada da farklı içerikler mevcut. Hemen bir kod yazarak kodumuzun çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Burada görüyorsunuz kısa yollar mevcut. Yeni bir proje açma, var olan projeyi açma gibi. Biz buradan yeni bir projeyi, yeni bir dosyayı kendimiz empty file seçeneğiyle açıyoruz. Dosyamızın adı hemen başlar başlamaz belirtirsek programlama dilindeki bazı işaretlemeleri görmemizde yardımcı olur. Eğer işaretlemezsek şu şekilde kod yazmaya başlarsak include, yani örneğin iostream kütüphanesine eklediğimde hiçbir işaretleme yapmayacaktır. Şu şekilde ekrana büyüteyim. Gördüğünüz gibi hiçbir işaretleme yapmadı. Hatta iostream kütüphanesini tanımadı bile. Bunu tanıması için kodumuzu Ctrl S ile kaydediyoruz. Kaydetmek için bir klasör seçiyoruz. Buna masa üstümüzden bir klasör oluşturabiliriz şu şekilde. C++ diye bir kütüphane oluşturdum, klasör oluşturdum ve bu klasörün içerisine ilk ders şeklinde kaydediyorum. Uzantısı C, C++ seçeneği seçiliyse eğer siz belirtmezseniz direkt C dosyası olarak kaydeder. C dosyası olarak kaydettiği için sizin burada yapacağınız şeyler C++ kodları geçersiz kalacaktır. C++ C'yi kapsar fakat C, C++'ı kapsamaz. Yani C++'da yazdığınız C kodları çalışır ama C'de yazdığınız C++ kodları çalışmaz. O yüzden dosyamızı düzgün kaydetmemiz gerekiyor ve tekrar kaydet seçeneğine geliyorum. Farklı kaydet seçeneğine geliyorum. Buradan dosyamızı noktadan sonra nokta C++ şeklinde kaydediyoruz. Yani nokta C CPP şeklinde kaydediyoruz. Bu dosya uzantımız önemli. Bu dosya uzantısını yazmazsak gördüğünüz gibi direkt kendisi C dosyası olarak kaydediyor. C++ dosyası olarak kaydettiğimde dosyam değişiyor ve kodlarımı yazmaya devam ediyorum. Using namespace std ve cout kullanarak, cout çünkü C++'a özgü bir ifade. C'de bu çalışmaz. Birazdan göstereceğim. Merhaba Herkese merhaba şeklinde bir ifadeyi basalım. Buradaki derleme işlemini nasıl yapıyoruz? Önce build etmemiz lazım. Ctrl F9'da build ediliyormuş. Ctrl F9'da build edelim. Build ettik. Programımız build edildikten sonra direkt şuradan çalıştırabiliriz. Veya build'ın altında run var. Yani Ctrl F10'muş. Veya build and run direkt F9'a bastığınızda sizin için derleyip programı çalıştırıyormuş. Bizim Dev-C'deki kullandığımız F11 burada F9 aynı işlevi görüyor. Gördüğünüz gibi burada herkese merhaba mesajını verdi ve programı kapattım. Aynı çalışma prensibine sahip. İkisi de çıktıyı bu şekilde konsol olarak veriyor. İkisi de benzer çalışıyor. Fakat farklı IDE'ler, farklı arayüzleri var. Eğer dosyamı C olarak kaydetseydim ne olurdu? Hemen bakalım. Yine farklı kaydet ile dosyamı şu anki ilk ders C dosyasına dönüştürüyorum. Kaydettim. Ve artık dosyamın adı ilk ders.c. Artık bu bir C dosyası. Ve C dosyasına çevirdiğim anda hemen karşıma şöyle bir uyarı çıkarıyor. Diyor ki burada bir şey var, yani burada bir sorun var diyor. Bu sorunu diyor aşmamız lazım diyor. Ne o sorun? Include iostream diye bir kütüphane yok diyor. Birincisi böyle bir dosyaya erişemiyorum diyor. Çünkü bu bir C++ kütüphanesi. Bugünkü kurulumumuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.